Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapıyoruz. Biliyorsunuz bunu. İlk defa yapıyorum. E, Allah, oha. Bir de, bir de bana dalıyorsunuz ya hayvan gibi. Biraz biraz ayıp olmuyor musun? Bak kaçmaya başlıyor adam yavaş yavaş. Bunun da farkındayım ben arkadaşlar. Yani abi bütün öldürüşleri o alıyor, o alıyor. <gasps> Adam bir kalp, adam bir kalp, adam bir kalp, yes aldık. Oha, buradan nasıl? He tamam. Böyle bir yer mi vardı harbiden? Adam. Harbiden bu ne var? Bre. Herkes benden korkmaya başladı harbiden. Bana ne yani? üç v bir atıyorum şu an harbiden. Hayır. Yes, öldürdüm. <laughs> Adam korkuyor korkuyor. Harbiden korkuyor adam. Adam dört kalp. Tamam gel. Korktun mu? <laughs> Oha. Bak. Minecraft'ta iyi olduğumu kanıtlamış oldum. P V P'de aslında. Öldürmüştüm mü? Ya bir... Hadi eğer ölürsem, eğer ölürsem, eğer ölürsem, eğer ölürsem, eğer ölürsem, harbiden bak diyorum. Ölürsem bak bana geliyorlar bir de, gördü, gördünüz mü? Bilerek bana geliyorlar ya. Bunda zırhta koruma bile olduğu için bunu, bunu kullanıyorum arkadaşlar. Daha demin üç v bir falan attım, hatta dört oldu. Hı hı. Benden mi bir şey? Bende, bende sorunum mu var kardeş? Hayvan ol hayvan ya.
Adam nasıl yanıyor? Fire is bre. Öldü direkt adam. Bu, oha, oha, hileci. Hileciye bakın. Vurulmuyor. Bir hileciye bakın ya, vurulmuyor. Hacker falan herhalde. Yoksa vurulurdu çünkü. Adam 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 tamam, demir set. Uçtuğuna göre bir tek demir sette adamlarda var o özellik. Bence değmez yani uçmak için. Ha, siz ne der diyorsunuz bilmiyorum. Benim fikrim bu yani. Siz de e, siz de şeylerinizi yorumlara yazabilirsiniz abi ya. Buraya gelemiyorum ki ad asla adam gibi atla. Atla hadi. Tamam ya, seninle uğraşacak halim yok. Bir de twerk atmayacağım şu an onunla. Yoksa normalde atardım da Dream bak saygısızlık yapma ha. Ya, öldürürüm herhalde. Dream, Dream hadi. Dream. Tamam öldürdüm yay. Dream'i öldürdük arkadaşlar. Ya bana ne ya. Başlayacağım şimdi harbiden. Oha. iki v bir atıyorlar lan. Hayırdır oğlum siz? Tamam bir kalp. Ee, oğlum. Hayırdır lan. Hatta senden korkan senin gibi olsun lan. <laughs> Ne yapıyorum ya? <sighs> Yendim yani. Belli direkt. Direkt belli yani. Adamlar bana boş boş vurmazsa sevineceğim ama. Ha, demir, demir set, demir set, demir set. Adam. Adam aldı beni. Adam aldı. Almadı ya da. Bir kalple komboladım. Tamam bunu da öldüreyim. Adam bana bulaşmak mı zorundasın lan? Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Sonuç olarak Kills kazandı arkadaşlar. Ki Kills'ım on dört, Deaths'im on üç yani. Yay.